Efendim selamlar. Çip'le beraber yeni bölümde karşınızdayız. Bugün e, yine bize eve kapattıkları bir bölümde sizinle beraber iki tane ürün incelemesi yapalım dedik. Bunlardan bir tanesi, hemen şöyle göstereyim. Zaten ilk olarak da bunu uygulayacağız. E, şöyle yaklaşayım size. Tam olarak telaffuzu yanlış oluyorsa düzeltin beni. Mafra diye ya söyleyeyim. Ma, Mafra. Bakalit, yani torpido temizleyici. Bunu sevgili Alp abi bize hediye göndermişti. İlk olarak bakalitlerimize bu ürünü uyguluyor olacağız. Bu arada kokusu gerçekten çok güzel. Farklı türleri de var. Ee, yanlış hatırlamıyorsam da bu bir kutusunun, yani bir şişesinin daha doğrusu fiyatı altmış altmış beş T L civarlarında. Performansını göreceğiz. Çipin çünkü içerisi gayet tozlu. Bakalım onu şurada gördüğünüz çip havlusuyla temizliyor olacağız. Bir de devamında bunu ben bir cam sil şişesine bastım tekrardan. Koch Chemie, Koch Chemie, K O C H, Chemie.
Oh nenni koçarı.
Koch Chemie demir tozu jant temizleyici. Ürünün tamamı bu değil. Yani bire on ölçekli yapıyorsunuz bunu. Yani bir kapağına on kapak gelecek kadar su katıyorsunuz. Ondan sonra uyguluyoruz. Bakalım bunun da performansı nasıl, bizleri tatmin edecek mi? Ürünlerimizden, içeriğimizden kısaca bahsettik. Şimdi hemen hızlıca çipin içine girelim. Şöyle bir bakalitlerimizi güzel temizleyelim, bakalım nasıl olacak. Efendim aracımızın içerisine geçmiş bulunmaktayız. Bunu şöyle deri olan yerlere kullanmayacağım. Özellikle yani kullanmayacağım ya da direksiyona da kullanmayacağım. Bu ürün sadece torpido bakalit temizleyici diye geçiyor. Zaten aracımız yaşlı. Hani ne performans göstereceğini bilmiyorum. Belki de sökecek çünkü rengini. O yüzden şöyle ince bir yerde uygulamasını yapacağım. Mesela şurada yapacağım. Bozuk paralığımızın yanından yapacağım. Ufak bir yerde bir performansını ölçelim. Hatta dümdüz sıkmayalım. Yok, açmıyor. Gayet güzel. Uygulamaya başlıyorum. Bunu da Alp abimin tavsiyesi üzerine yine böyle otuz otuz beş santim uzaktan uygulayacağım. Çok fazla da sıkmayacağım. Ondan sonra da siliyor, temizliyor olacağız. Böyle bir başlayalım bakalım. Yani ben genel olarak üründen memnun kaldığımı söyleyebilirim. Şimdi tabii bunu videoda ne kadar anlatabilirim size bilmiyorum ama şuradaki görüntüyü görüyorsunuz. Şu an sıktıktan sonra sanki üzerinde böyle ince bir koruyucu katman varmış gibi. Ki buralar gerçekten toz içindeydi. Böyle kabaca silmeyle alınan sonuç bu.
Şimdi sıra geldi kapılarımıza. Şu malın dışında gördüğünüz zaten bütün kapı bakalitten oluşuyor. Şu ortadaki deri hariç. Bir de şeyi merak ediyorum. Bakalım buradaki ayak sürtmelerini. Bunlar zamanla olmuş. Sadece biz de yapmadık bunları yani. Tamamı kir değil. Gerçekten derin yaralar aldığı bölgeleri var. Bakalım ne kadar toparlayacak, onu da merak ediyorum. Şöyle bir ucundan başlayalım. Şansımıza küselim. Bunlar gerçekten çok derinler. Ama yine de parçanın o şey dokusunu kazandı. İçeride bahsettiğim dokuyu yine kazanmış oldu. Bunlara daha detaylı bir fırçayla girmek lazım. Bakalitin üstündeki kirleri alıyor fakat içerisine dolan bu tırtıkların arasındaki malzemeleri tam olarak çıkaramıyoruz. Bu arada yanlış anlaşılmasın. Çipin sağ arka kapısında şurada bir akma var. Buraya herhalde vakti zamanında yapıştırıcı gibi bir şey dökülmüş. Bu bizim kullandığımız ürünle bir alakalı bir şey değil yani. Bilginiz olsun. Belki dikkatini çeker birisinin. Aldığım günden beri burası şey sanki yapıştırmışlar gibi.
Rage on that beat, going crazy.
Evet, iç kısmımızda böylelikle tamamlamış olduk. Şimdi sıra geldi. Demir tozumuza geldi sıra. Bakalım demir tozumuzun performansı ne olacak? Jantlara geçiyoruz efendim. Efendim dış mekanımıza geçtik. İçini bitirdik çipin. Çip de son derece kirli. Şimdi bir jantların hepsini ıslatıyor olacağım. Genel şöyle bir ıslatalım, ondan sonra uygulamak istiyorum. Bir de bu aslında Karcher oto yıkama aracının e, aparatı. Fakat ben bunu sadece fırça olarak kullanacağım. Yani suyu vurup demir tozunu sıktıktan sonra çitiliyor olacağım bununla jantımızı. Böyle işler yaparken beyaz tişört tercih etmek de gerçekten işin bonusu. Neyse, şimdi jantlarımızı şöyle gelişigüzel bir bahçe hortumuyla ıslattım. Bu arada makineyle de temizleyebilirsiniz elbette varsa ama ben e, zaten fırça kullanacağım için suyla sadece bahçe hortumuyla duruluyor olacağım. Hazırsanız şimdi sıkma işlemini, uygulama işlemine bir geçelim.
Efendim dışını tabii ki pis bıraktık yine. Aslında ayıp oldu birazcık ama yapacak bir şey yok. Sonra sileriz, yıkarız dedik. Jantların son halini göstermek istiyorum size. Ürünümüzün performansından memnun kaldım. Fark etmişsinizdir. Sadece istisna olan bir sol ön jantımız var. O da dediğim gibi pütür üzerinde bir katman oluşturduğu için çıkmıyor kolay kolay. Ama yine de yani offsetleri falan belli etti. Kendine getirdi. Efendim bu bölümde de Çip ve bana katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Ee, şimdilik bize müsaade. Bugün de elimden geldiğince size kullandığımız şeylerden bir parça paylaşım yapmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tavsiye ederim. Zaten canlısını kendiniz görüyorsunuz. Biz şimdi tabii çekim için bir de çipi öne almıştık az bir şey. Şimdi ben tekrar geri iteceğim. Efendim görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı bakın. Görüşmek üzere efendim. Bay bay.